Hadi hep beraber. Hep beraber. Lan böyle herifler de var. Şimdi uçuyor onlar derbi yüzünden. Hep beraber. Lay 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 lay. Ne yapıyorsun lan yaratık? <laughs> Herif böyle gidiyor. Günaydın Mümtaz abi, bir giriyor stada böyle. Davul bulun lan. Neyse toparlayalım.
Hoş geldin Kemal. Harry'nin ölmesini istiyorum. Harry'i öldür, ödülünü al. Şimdi bir tanesi. İş bitince hepsi.
Kemal direkt motivasyonda değil mi? Ah ulan! Bir nesli bu arabesk filmler mahvetti. Ondan önceki nesli de Aydemir Akbaş halletti. Hayat böyle geldi geçti. Fakat bu Emrah vakası bende uzun sürmedi. Aradan birkaç sene geçti. Yaş geldi 17 civarı. Bir gün oturuyoruz. Mümin abi dedi ki Taylan Aile Gazinosu var Bursa'da. Bülent Ersoy gelmiş oğlum dedi. Yasaklı dönemi yeni bitmiş ilk konseri. Gidelim dedi. Gidilmez mi? Gittik tabii. Bize böyle öne masa kurmuşlar. Mümin abi torpilli olduğu için sağlam yerden. Sahnenin dibindeyiz yani bir de. Heyecan var falan. Bütün seyirci heyecan içinde. Sahnede bir hareket. Sazlar, yaylar, mikrofonlar, kablolar, böyle koşturanlar edenler, bir telaş var. Anladım ki içeriden bir şey geliyor. Sahneye bir şey çıktı. 2'ye 5. Şarkı söyledikçe büyüyor. Şarkı söyledikçe şişiyor. Arkadan biri sürekli hava basıyormuş gibi. Şiş hava şiş şiş. Böyle yüzünde de bir mutsuzluk, bir gerginlik, bir has siktir efası var. Surat böyle. Ah, ah, ah. Onu görünce ben de böyle oldum. Acaba dedim doğduğunda da mı böyleydi? Böyle bebek olsa ya annesinin kucağında.
Merhaba efendim, annemsiniz herhalde. Müşerref oldum yavrum, sağ olun.
Ay sokun efendim memenizi içeri, çok rica edeceğim. Kadın kadını emer miymiş ha? Bir duble süt verin biberonda bir şeyde. E sarmayın yavrum kundağı falan. 9 ayda kıç kadar yerde içim sıkıldı zaten. İşin mübalağası bir tarafa. Esere bir girdi dağıldık yani, bir görmeliydiniz o anı, fena. Rüya gibi. Rüyaya bak Yavuz. Uçan Ay böyle bir şeyin uçtuğunu düşünsenize. Ha? Sabancı Center'dan geçiyor, uzaya fırlatılıyormuş gibi.
5, 4, 3, 2, 0, hour.
Kaptan, roket ayrıldı, karı kendi gidiyor.
Yıldızlara basarak gidiyor değil mi?
Sazlar çalır. Ay! Samanyolu içime kaçtı, Allah belanı versin.
Dur çıkarayım abla. <laughs> Siz de bütün galaksi yutmuşsunuz. Nasıl oldu böyle burada?
Ay sürekli direktifler ve emirler var eserde.
Biraz durun, durun biraz.
Sıkıysa durma vaziyeti geliyor şimdi ardından.
Biraz durun.
Durduk atla. Şükrü abi ben sıçtım galiba ya ben.
Burada kontrol dedim mi elim gibi böyle.
Allah kemancı yuttu gitti kemancı.
Ha bir de kafasıyla istediği bölgeye acı çektirebiliyor. Bu acayip bir özellik. Diyelim ki bu bölgeye acı çektirmek istiyor. Buraya baktığı zaman burası acı çeker. Böyle yapıyor.
Küstüm esmer beyazlara, küstüm esmer.
Buradan çıkan birinin konserden çıktığını hemen anlarsın.
Mithat nasıldı? Vay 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 ailecek sevdik böyle.
Ay bir de ilgi gösteren biri olduğu zaman gidiyor. Beyefendi rica etsem bana bir bravo diye bağırır mısınız? Güçlü bir sesle.
Yavrum.
Hayır, gittiği insan da ölüm tehlikesi yaşıyor. Bir şey geliyor bak Godzilla. Hayır, klasik müzikte böyle bir hareket olur mu ya? Mesela Napoliten de klasiğin bir türü. Pavarotti böyle bir şey denese. Yapalım. Ben Pavarotti olayım ki çok uzak değilim. Elimi indirdiğimde bir bravo daha alayım sizden, okey?
E solare, una perdizione, l'anima mare, solare. Eyvallah.
Va bene patron.
<laughs> Yarın sabah etkisi devam etmesin.
Abi biz beraber çalışıyoruz.
Neyse, güzel bir antrenman oldu karşılıklı. Tabii şimdi çok şey değişti. Mesela eski solistler tarzının dışında şarkılar söylüyorlar ki 2000'li yıllara ayak uyduralım diye. Tabii bazen olmuyor. Hani Müslüm Gürses de tutuyor da Bülent Ersoy'da hiç olmuyor. Gitti İlhan Şeşen'in şarkısını söyledi. Bak, şarkı İlhan Şeşen'e yakışıyor. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Ya bu adamı görürsün, ellerinde çiçekler, kapıda sırılsıklam, aşk adamı yapmış bak, soft akıyor eser. Deniz kokusu geldi falan, yumuşak iş. Sen al şarkıyı böyle söyle.
Ellerimde çiçekler.
Papatyalar dile gelir be.
Nur abi gidiyoruz biz, eşhedü en la ilahe illallah.
Kapında sırılsıklam görürsen bir gün şaşırma.
Böyle bir şey görsen kapıda şaşırmaz mısın? Bir açıyorsun. Yanlış eve geldiyse bitti.
Anne kapıda bir şey var.
Baban yok mu evladım?
<laughs> Ay neyse. Yine o yıllara dönelim. O gece konser bitti, ben de bittim. Ertesi sabah uyandığımda Bülent hali vardı üzerinde. Tabii daha riskli bir durum. Emrah'tan. <laughs> Okula gidiyorum, erkek lisesine. Okuldan içeri girdim, böyle arkadaşlar dizilmişler 1500 kişi. İstiklal Marşı merasimi var. Müzikalitesi olan bir öğrenci olduğum için de sesi ben veriyorum. La, la, ri, la, ri devam ediyor olay. Benden böyle bir ses çıktı.
La.
Evladım ne yapıyorsun?
Ay müdahale etmeyin ama. Aa. Aa. Esere gireceğim, size mi gireyim müdür?
Düşünsenize adam bu tripten çıkamadan derslerden sözlüğe kalkıyor. Ata. Ata söylesin bakayım. Ne sordum sana? Söyle bakayım. Böyle hocalar da var değil mi? İçine Elvis kaçmıştır aslında. Onu da belli etmiyor. Sonra hakkını bana sana girecek de çaktırmıyor yani. O işten sonra.
Söyle bakayım, fotosentez. Fotosentez. Fotosentez olayı nedir? Doğada hangi canlılar fotosentez yapar? Tabii efendim. Efendim öncelikle bitki alemi için böylesine müstesna bir mevzuda sözlü muhakeme vesilesiyle acizane görüşlerimi alma nezaketini göstergenizden mütevellit şahsım adına hububat-ı bulbuli cevher-i ezel kıyı kıble-i gayrimilli hasılar efendim. Efendim fotosentez Allahü Teala'nın...
Okuyayım mı efendim eseri? Oku bakayım. Buyurun efendim.
Allah Allah, Kofti'den alkışlar. Sağ olun efendim. Allah fotosentez yarabbi. Sağ olun. Allah bizleri affetsin. Sormamışsın hiç kimseden, çok üzgünmüşsün gider. Sormamışsın hiç kimseden, çok üzgünmüşsün gider. Aramış durmuşsun beni kimseye belli etmeden. Aramış durmuşsun beni kimseye belli etmeden.
Söyle beni etme. Gitmek mi zor anam, kalmak mı zor? Gitmek mi zor, kalmak mı zor? O sabah gel bana sor. Ayrılığı gel bana sor. Gitmek mi zor anam, kalmak mı zor? Gitmek mi zor, kalmak mı zor? O sabah
Şimdi bitmez bu eser.
gel bana, gel bana anam, anam anam, anam anam.
Anasına bir şey olmuş galiba Fahri abi, gidelim.
Gel bana sor. Allah'ım sana geliyorum.
Ama biz dayanıklı milletiz ya. Biz Popstar Alaturka diye bir şey atlattık. <laughs> Yani Bülent Ersoy'la ilgili şaka yapmak istemiyorum ama durum kaşınıyor. Geçen gün çok enteresan bir insan, çok renkli. Bir fotoğrafını gördüm gazetede. Muhtemelen siz de görmüşsünüzdür. Çok ilginç. Takside öne oturmuş. Niye öne oturuyorsun be abla? Geçsene arkaya rahat rahat. Öne oturunca tabii biraz taksici strese girmiş. Ön dediğim hani taksicinin bitiminden bütün boşluklar dolmuş. Torpido dahil. Ve fotoğrafını çekene şöyle bakıyor. Öyle bir poz. Taksici burada gitmiş, vermiş ruhunu vermiş. Direksiyona yapışmış böyle ölmüş çok. Kırkı okunuyor herifin böyle. Ya Rabbi, Bülent Ersoy diye tabir ettiğimiz nihai sonla taksici kardeşimiz burada mevlüt helvası dağıtılıyor herifin bu tarafta yani. Böyle o tırnaklar nasıl ama? Yemin ediyorum birine soksa böbreğini alır.
Allahu Ekber!
Geri koy, geri koy.
Ben sadece et yerim evladım.
Ya o yüzükler? Lord of the Rings.
Saruman neredeydin çocuğum?
Yüzüğü bozdurmaya gittik işte. Bir ara Kleopatra makyajıyla çıktı Popstar'a Bülent Hanım. Seyrettiniz mi? Ay anam öyle Kleopatra nasıl olur? Otursa piramidi göremeyeceğiz zaten.
Çok heybetli. Ya o kostümlere bayılıyorum. Star Wars filminde bile kullanılabilir. Sırıtırsa şerefsiz. Aslan adam, teneke adam, Jedi heyetinin içinde kaynar gider. Değil mi? Jedi heyeti böyle. Heyeti Jedi. Yanında da Yoda usta. Yeşil yaratık.
Merhabalar efendim. Efendim, değerli hoca. Tabii. Büyük Jedi. Jedilerin Jedisi. Yoda, Master Yoda hoca. Yoda Şençalar beyefendiler. Nasılsınız hocam?
İçindeki acıyı çıkar Bülent. Bu acı ki seni sonsuza kadar rahat bırakmayacak.
Efendim gazım var, biraz sonra çıkarayım kendilerini. Tanıştırayım Jedi Gencebay beyefendiler.
O yarışmada en çok Orhan abiye acıyordum ben. Fark ettiniz mi? Sürekli bir alttan alma vardı abide. Hani bu akşam da bir pislik çıkmadan evime dönsem. Devamlı alttan alıyordu.
Orhan sen kaç vereceksin?
Ben her şeyi vermeye hazırım sevgili Bülent.
Hayır, yaşı daha çok genç.
Bir de korkudan bilgi veriyordu. Hani ortam sakinleşsin diye. Bakın Alparslan'dan Malazgirt'e girdiğinde pırıl pırıl bir gençti. Önemli olan gönül gözü açık olsun sevgili Bülent falan. Yarışmacıların hali full perişan. Yabancı dil konuşuluyor.
Yavrum Ayhan eseri güzel okudu lakin Heyet Umumiye'nin önünde
Heyeti Umumiye ne? Sultanahmet'te eski bir ara sokak falan herhalde.
Hulk'ın Hulk Hogan'dan bahsediyor yeşilde. Nazarı dikkatini de celbetmiştir. Bilgiyle müesser bir şahsiyet efendim zat-ı şahaneleri, lakin devri Hindi ritmindeki bu müesser eserin Sultaniye sesinde o sikoma bikoma bemolü hüzzama düşürmeden uşakta kalarak öylesine uzun icrayı vokoyu eyledi ki
Allah kabul etsin. Evet, ben de fark ettim.
Güzel okudu onu. Çok güzel okudu orayı.
Çocuk iyi bir şey yapsa da yaranamıyor.
Bilerek mi okudun, nasıl okudun orayı? Selçuk Bey nasıl bastı bu sesi bu?
Kemancı Selçuk abinin korkudan peruğu dikiliyor.
Vallahi ne bileyim bir rakı içtiydik acık, ondan açıldı bastı galiba, ben de şey yapamadım falan. Hayır, orayı bir daha okusun. Bir daha okusun orayı.
Tabii hiç sabaha kadar okusun, hiç sıkıntı yok tabii.
Bir daha oku orayı.
Tabii efendim. Gel mehtabım, gel sevgilim, gel yine.
Olmadı şimdi. Mevlüt mü okuyorsun çocuğum? Hayır. Hemşerilerini alkışlıyor, olmadı. Öyle olur mu? Böyle okuyacaksın. Gelme
<laughs> Mehtap ha? Samanyolu <laughs> iner lan aşağıya böyle.
Kayıyoruz Şükrü abi. Gel sevgilim.
Ay böyle bir sevgilin olduğunu düşünsene. Beşiktaş'tan bağırsa böyle Kadıköy'den uçarak gelsin.
Bak Bülent'in sevgilisi bunlar bak. Hey maşallah, Mart ayında geçiyor hep bak. Sese gidiyor, sese gidiyor bak. Gel yine. Kaptı Orhan abi, kaptı gitti Orhan abi.
O çocuk bir daha nasıl şarkı söylesin? Herifi bitirdin zaten, jet motoruna karşı durdu herif yani. Fakat bir yarışmacı vardı, onu bitiremiyordu. Erkan Edirneli. Adam Trakyalı, doğuştan müzisyen. Nasıl bitireceksin ki onu? Doğuştan müzisyen adam. Kız soruyor buna. <laughs> Yanımızda Erkan var. O kız da hep böyle mutluydu niyeyse. İçinde havai fişek atıyorlar karının. <laughs> Erkan var. <laughs> Erkan heyecanlı mısın?
Şimdi ben buradan öncelikle Edirne Belediye Başkanı Sayın Amdi Sedefçi'ye teşekkür ediyorum. Amdi, Amdi.
Hastasıyım. Çok özel adamlardır bunlar ya. Trakya dedim mi akan sulardır.